Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale'de on beş bin taş turnuvasını oynayacağız. Ee, birinci seviye yükselmeye çalışacağım, pek imkansız gibi duruyor. Bakalım nasıl oynayacağız. Şimdi D kartlara bakıyorum, domuzcuk var, ekstra golemi var. Aslında ya oynayacağım ya. İksir golemi destesi oluşturacağım kendime bir tane. Çünkü gözüme çok çarpıyordu yani. Beni al diyordu resmen. Tamam, bir goblin makinesi. Bir de iskelet ejderhalar. Goblin kulübesini bir de okları almayı düşünüyorum. Eğer almazsa. Madenci aldı. Tamam. Tam düşündüklerimi almadı. Goblin kulübesi bir de okları da aldım. Onun yanına e, ne alabilirim başka? Düşünüyorum. E, bir tane şampiyon almayı düşünüyorum da ne alabilirim ki? Neyse biz de boşluk alalım bir tane. Yaramaz da iş görür. Başka ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bir deprem alalım ya. Bomba kulesine indiririz bir yandan. Aynen ya, deprem alalım. Evet, destemizi oluşturduk. Zehir alması kötü oldu. Çünkü aklımda o da vardı. Nasıl tutacağız ki onları? Madencisi var, köstebeği var. Neyse, deneyeceğiz bir şekil. iki x bekleyeceğim. Bir yandan da Goblin kulesi atalım ki goblinler de çıksın. Tamam, güzel. Şuna boşluk atacağım da yemeyecek. O zaman şöyle iksir golemi artı yaramaz. Yaramazı görme. Neyse, sorun değil. En azından kule gördü. İskelet ejderhalar. Goblin makinesi.
Şu an çok hasar yediğimizin farkındayım ama toparlayacağız. Toparlayacağız, sakin olun. Şunu atayım ben. Ölsün. Bir de iksir golemi önüne atalım. Tamam. Kuleye gidiyoruz. Çok güzel. Oklar atalım. Ölsün o da. Bombacıya roket atar mısın? Atarsın. Çok güzel. Kuleyi aldık. İlk hatamızda kuleyi aldık. Şimdilik bir şey atmayacağım. İksirim biriksin. Arkadan çıkacağım. iki x'e çok öne geçeceğiz biz. Hemen atalım şunları da. Bir de boşluk. Bir yaramaz atalım. Güzel. Temizledik orayı da. Tamam, çok güzel. iki x'e girdiğime göre artık iksir golemi yine atmaya başlayabiliriz. Arkadan bir iksir golemi. Ondan sonra arkadan goblin makinesi, bir de ejderhalar atacağım. Hemen bir ejderha. Evet, ejderhaları atmayalım şimdi. Bekleyelim. Tamam, çok güzel. Ejderhaları arkadan atalım. Şuradan bir de şey de atalım. Tamam, goblin kulübesini de atalım. Şunları öldürelim. Bir tane daha iksir golemi. Evet, arkadan ejderhaları da attım. Bir de goblin makinesini de atalım. Evet, şu an çok güzel şekilde saldırdık. Okları atalım şunları da. Kuleye vur. Çok güzel. Üçleyemedik ama olsun.